Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün C programlamada e, for döngüsü örneklerinden bahsedeceğiz. Ee, şimdi for döngüsü ile ilgili mesela ne yapabilirsiniz? Kendini tek, belli bir sayı adedinde tekrarlayan kodlarda e, genelde for döngüsü kullanılıyor. Mesela <clears throat> bir tane örnek yapalım. Include stdio h şeyi, anahtar kelimesini koyalım. Evet. <clears throat> Şu anda bir tane de int main fonksiyonu tanımlayalım. Evet. Yapacağımız örnek birden n'e kadar olan sayıların toplanması. Bunun için int n ve <clears throat> sayı eşittir sayı eşittir sıfır diye bir değiş iki tane değişken tanımlıyorum. E, printf yazıyorum. Printf sayı giriniz, sayı giriniz, ters slash t <clears throat> scan scanf e, yüzde d ve işaretini koyuyorum. N diye bir sayı giriyorum. Şu anda birden n'ye kadar olan sayıları aldım. Yani herhangi bir sayı giriyorum. <clears throat> Şimdi sayıların toplanması için for döngüsü açıyorum. Int i eşittir sıfırdan i büyük eşittir n'ye kadar i'yi arttır. Bu şu demektir. Klavyeden aldığımız sayıya kadar olan sayıları toplayacak demektir. <clears throat> Sayı eşittir sayı artı i diye bir formül tanımlıyorum. Bu toplama işleminin formülü. Daha sonrasında for, e, printf printf toplam diyorum. Toplam eşittir yüzde d <clears throat> virgül sayı değişkenini yazdırıyorum. Şu anda programı çalıştıracağım. Programı öncelikle kaydetmem lazım. Birden n'ye n'ye toplam diye kaydediyorum. Bir dakika. Bakalım şimdi. <clears throat> Şöyle yapalım. Hatta bunun adını değiştirmemiz gerekiyor. Toplam diyelim. Top toplam diyelim. Evet, daha run code diyelim. <clears throat> Evet, şimdi <clears throat> run code run çıkış temizle run code. Şu anda <clears throat> biz bir yer nerede ya, isimlendirmede yanlışlık yaptık. Command Z. Allah Allah, niye şey olmadı? Geri alma şeyi çalışmıyor. Neyse, kaydetme diyelim. <clears throat> Sıkıntı yok. Yeniden bir dosya açarız. C D ile yeniden bir dosya açıyorum. Bir saniye. Bitiyor. Ee, şunu da ne yapalım? Bunu da silelim. Yanlış bir şey olmasın. Şey nerede? Ee, Stüdyo. In yine aynı şekilde sıfır. Ee, include include stdio nokta h <clears throat> diyorum. Int main diyorum. Ee, int int n toplam eşittir sıfır. Printf sayı giriniz slash neredeydi? Ters slash t diyorum. <clears throat> Scan scanf yüzde d e işareti n diyorum. For diyorum. I int i eşittir sıfırdan i büyük eşit büyük eşit neye kadar i'yi arttır. <clears throat> Arttır. Toplam eşittir toplam artı i diyorum. Printf toplam eşittir yüzde d toplam diyorum. C T L S diyorum. Toplam i büyük top kaydettim. <clears throat> Toplam C T L S. Ee, burayı da temizliyorum.
Ee, çıkışı temizle diyelim. Run code. Şu anda programım çalışıyor. Bunun için toplam dosya açıyorum. Diyorum ki bir tane sayı gir. Mesela örnek veriyorum yüz, yüz sayısı girelim. Toplamını yazdırdı. Return zero ekleyelim. Mesela arkadaşlar burada ne yaptık? Bir tane bir tane n ve toplam değişkeni tanımladık. Toplamın başlangıç değerini sıfır verdik. Sayı giriniz dedik. Sayı, e, klavyeden sayı aldık. Girdiğimiz sayı adedince bir for döngüsü tanımladık. Ve for döngüsünün içerisinde toplam birden n'e kadar olan sayıların toplamını yazdırdık. Yani to işlemi yaptırdık. Sonrasında sonucu toplama atadık ve toplamı yazdırdık. Ve çalıştırdığımız zaman da çalıştırdığımız zaman da mesela bir tane sayı girmemizi istiyor. Mesela örnek veriyorum bin sayısını girelim. Birden bine kadar olan e, sayıları toplayacak. Sıfırdan bine kadar olan sayıları toplayacak. Ne yaptı? Burada toplama işlemini yapmış oldu. Bunu mesela bir örneğimiz daha var. Mesela faktöriyel örneği. Mesela burada da faktöriyel, bu mesela bir faktöriyel örneği olsaydı şöyle, ne yapabilirdik mesela, onu yapalım. Şimdi burayı yorum satırı yapacağım. Şurayı yorum satırı yapıyorum. <clears throat> Tamam. Mesela bir faktöriyel örneği verelim. Mesela bu da nedir? Birden n'ye kadar olan sayıların çarpımı. Int yine n diye bir sayı tanımlıyorum. Çarpım değişkeni tanımlıyorum. Tanımlıyorum. Çarpım değişkenine bir diyorum. <clears throat> Printf, e, printf diyorum. Sayı giriniz diyorum. Yine ters slash t'yi koyuyorum. <clears throat> E, scanf tanımlıyorum. Tam sayı olduğu için yüzde d'yi kullanacağız. Ve ve işaretini koyuyorum. Değişken hafızaya ataması için. Ne diye de bir değişken koyuyorum. Daha sonrasında for döngüsü tanımlıyorum. Burada int i diyorum, eşittir. Burada sıfırdan değil de birden başlatılması gerekiyor. Yoksa sonucu sıfır verecektir. I büyük eşit n'ye kadar. İ'yi arttır diyorum. Çarpım diyorum, eşittir. Çarpım çarpı i diyorum. <clears throat> Sonra printf diyorum. Sayının faktöriyeli eşittir diyorum. Yüzde d çarpı. <clears throat> Hatta şöyle daha güzel bir şey yapalım. Sayısının sayısının faktöriyeli. <clears throat> Şöyle yapalım. Hatta yüzde d olsun. Sayısının faktöriyeli. Hatta şöyle yapalım. Ne? Evet. Böyle daha güzel olacaktır. <clears throat> Bunu kaydedelim. Kodu çalışmasını durduralım. <clears throat> Ee, çıkışı temizleyelim. Run code diyelim. Mesela şu anda kodu çalıştırdı. Sayıya girelim. on faktöriyel diyelim. on sayısının faktöriyeli şeklinde bana yazdırmış oldu. Veya yüz sayısı diyelim. Burada e, dikkat ederseniz yüzde sıfır sonucu veriyor. Çünkü integer biliyorsunuz ki e, iki küsür milyara kadar olan sayıları şey yapıyor. Eğer ben burada daha büyük sayıları görmek istiyorsam o zaman double. <clears throat> Double'ı burada e, kullanabilirim. Burada da D yerine L F koyarım. L F koyarım. Burayı kaydederim. Command S. Bir saniye. <clears throat> Command S. Run code. Dur, hata verdi. Çünkü çalış. Çıkışı temizleyelim. <clears throat> Ha dur, yüzde doğru. L F. Evet. Şimdi e, çalıştıralım. Stop code run. Çıkışı temizle. Run code. Şu anda çalışıyor arkadaşlar. Mesela yine çalıştıralım. yüz sayısını bu sefer girdiğimiz zaman bakın yüz sayısının faktöriyelini bana <clears throat> yazdırmış oldu. Bu da bir örnek arkadaşlar. Ya da şöyle yapalım. Stop code run. Yine kodumuzu çalıştıralım. yirmi diyelim. yirmi nokta sıfır. Bakın yirmi sayısının faktöriyelini yazdırdık. <clears throat> Şu şekilde. Bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Ya da yine on bir, e, on sayı toplam diyelim, on diyelim. Bakın ne yaptı? Ya da on bir sayısını diyelim. Bakın aynı şekilde doğru bir şekilde e, bu sefer ne yaptık? Daha büyük sayıların faktöriyelini alma konusunda double değişkenini kullandık. Mesela bu da bir örnek olarak for döngüsü uygulaması örneği olarak e, düşünülebilir. Command X. E, <clears throat> bir tane de e, bir tane daha for döngüsü yapalım. Bu sefer azalan for döngüsü olsun. Mesela pin kodu örneğini yapalım. Int <clears throat> diyelim. Pin hakkı pin hakkı beş olsun. Int <clears throat> int int sayı, bir tane pin kodu sayısı verelim. Int sayı diyelim. Daha sonrasında for e, yok, pin hakkı pin hakkı üç olsun. Bir tane for tanımlayalım. Int e, i eşittir pin hakkından <clears throat> i sıfıra kadar i'yi azaltacağız. <clears throat> Bunun içerisine bir tane if koyuyorum. Ee, hatta int i diyelim. Int n diyelim. Ee, <clears throat> printf pin giriniz ters slash t diyorum. Scanf scanf <clears throat> yüzde d ve işareti ne diyorum. Şu anda pini girdik. Pin hakkı kadar tanımlama yaptık. If n eşittir <clears throat> eşittir sayı ise sayı ise printf Pin doğru. Pin doğru diyorum ve break diyorum. Buradaki break döngüyü sonlandıracak. <clears throat> Döngü dışında bir şey tanımlayalım. Printf hoş geldin. Ee, hatta bunu şöyle yapalım. If ee, <clears throat> n eşittir sayı diyorum. Belli bir şartı bağlayalım hatta ekran açıp açmayacağını. Printf hoş geldin, geldiniz. Hoş geldiniz. Çift veriyorum. <clears throat> Else printf telefon kilitlendi. Lendi. Güle güle diyorum. Bu da azalan bir for döngüsü örneği. Şimdi break diyorum. Daha sonrasında <clears throat> else diyorum. Else ee, <clears throat> printf tekrar giriniz. Pin hakkını azaltacağım. Pin hakkı azalacak. Pin hakkı azaldı. Burada. <clears throat> Tekrar giriniz diyorum ve pin hakkı azalıyor. If diyorum. Pin hakkı eşittir sıfır. Eşittir sıfır olduğunda diyorum ki ee, printf pin kodunuz bloke oldu. Pin kodunuz bloke oldu diyorum. <clears throat> Pin hakkını da azaltmış oldum. Her defasında. <clears throat> Şu anda mesela bunu kaydedip çalıştıralım. Run code diyelim. Şu anda bakın. Şöyle pin giriniz.
Bir dakika, burada tekrar giriniz diyor ama pin hakkını birden düşürüyor. Dur, pin hakkını şimdi yapalım. Bir yerde hata yapmış olabiliriz biz de. Stop code run. Run code. Döngüden çıktı. Bir tane, bir tane örnek vardı. Şurada bir yerde. Pin kodu C for döngüsü. Evet. Düzeltelim. Start now diyelim. Şöyle yapalım. Koddaki eksikliği bul diyelim. Command V diyelim. Tamam. <clears throat> Pin hakkının doğru şekilde azaltılması. Daha doğru else de <clears throat> for ile düzelt. For ile düzelt. <clears throat> Tamam, bu daha iyi oldu. Evet, biz de <clears throat> tamam. Burada ne yapmışız? Ee, şuradaki scanf'i döngünün içerisine girmem, girmemişiz. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yok. <clears throat> Şimdi mesela böyle bir uygulamayı yaptık diyelim. Mesela bunu çalıştıralım. Run code diyelim. Çıkışı temizle. Stop code run. Çıkışı temizle. Run code. Mesela dedi ki pin yanlış, kalan hakkınız iki. Tekrar giriyorum. Kalan hakkınız bir. bin sekiz yüz seksen dört. Doğru girdiğinizde pin kodu doğru dedi.
Ne oldu? Bu sefer ne yaptı? Pin kodu bloke oldu. Mesela bu da güzel bir örnek. Ee, bu da pin kodu örneğinde olduğu gibi ne yaptı? İşte üç tane pin hakkı tanımladık. Doğru pin kodunu tanımladık. Sayıdan giriş içinde bir tane pin hakkından sıfıra kadar azalan bir for döngüsü pinli girdik. Daha sonrasında sayıya doğruysa pin doğru dedik ve programdan çıkış yaptık. Eğer yanlışsa ne yaptık? Kalan hakkımızı bir eksi bir oldu. Yani burada ne yaptık? Azaltma yaptık. Şunu i eksi bir ne i eksi eksi de yapabilirdik. Bu şekilde e, for döngüsüyle ilgili örnekleri yapmış olduk. Bir sonraki dersimizde e, while döngüsünden bahsedeceğiz. Şimdi hoşça kalın.